Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhabalar. Şimdi burada hatırlarsınız ki önceki bölümde ani bir baskın yemiştik. Üstümüzdeki Hindistan'ın, biliyorsunuz 3 parçaya bölünmüş bir Hindistan var ve bu komünist hükümet bize karşı bazı şeyler yapmaya çalışıyordu. Evet, üst tarafta da bir müttefiğimiz ama onun da durumu çok iç açıcı değil yani açıkçası. Bizim de durumumuz çok iç açıcı değil. Bakalım, şeyler aldık, destekler aldık şuralardan alabildiğimizi. Line'da tutmaya çalışıyoruz açıkçası. Şu an ona devam ettiriyoruz. Bakacağız. Süreç ne gösterecek? Evet, oyun çok hızlı akıyor ama biz burada varoluş mücadelesi veriyoruz. Türkiye de bize volunteer atmış. Bir dakika, hatta bu şeyleri hemen bir yetiştirelim. Alman, senin attığın bir konvoy benim şeyin yakıtına yetmez aslında. Evet bak, buralarda bir piyade olan yerler var. İtilebilir. Hatta denenebilir. Hatta şöyle itelim. Buyurun. Nehir arkası ama itilir diye düşünüyorum. Evet, top ekleyememiştik. Hala piyadelerin içi boş hatırlarsanız. Bastık topu ama şey yapamıyoruz yani, sahaya süremiyoruz maalesef. Abi sen oraya gidersen ne yapacağız orada? Ya nehri geçme ya, nehirde dur. Nehirde dur. Evet, bir şeyler oluyor yine. Bu hangi şeyler yönlendiriyor? Bu nereye gidiyor? Şimdi bir dakika. Tamam, vuruyor, güzel, durdu yerinde. Evet, geçemiyorsan nehri duracaksın ama şöyle çaprazdan dinleriz, güzel. Çünkü aşağıda boş gibi piyadelerimiz. Yine denemek istiyorum açıkçası. Evet, top geliyor mu artık? Gelsin ya. Nedir ya? Heh. Şimdi 4 piyademiz gelmiş. Hemen düşelim line'a. Şöyle yapacağım. 2-2 tabii ki. 2 buraya, 2 buraya. Evet, piyadelerimizi de şöyle bir bir yine cepheye gönderelim. Herkes satını tutsun. Evet, Alman tankı da gelmiş. Cepheye oturduğumuza göre ben iteceğimizi düşünüyorum. Çünkü buradaki savaşta volunteer'lar gerçekten çok kıymetli. Bunu değerlendireceğiz. Evet, 10 geldi abi. Hemen topları cepheye sürelim hemen. Şimdi şu topu koyduk bir. Support açığımız olur çünkü. Okey. Evet, topta açığımız yok. Güzel. Tek fabrika devam ediyor. Evet, line'da biraz içi boşalacak askerimizin. Ama ne olur o kadar olur. Şuradan bir paket atalım hatta. 2 piyadeye güzel olur. Şunun içi boş zaten. Şunun belki şeyi vardır. Hemen itelim abi. Süper. Tek piyade geride beklesin. Arkayı kollar. Evet, şurada line'a gidiyor muyuz? Güzel. Tamam, şimdi bir şeyler oturmaya başladı. Aman Alman savaşa girmesinde line çizelim hatta. Ama sen itilme ya sakın. Bu biterse var ya, uf, line'a gelir hepsi, sıkıntı. Evet, artık itmemiz lazım orada. İtiyoruz da. Senin oraya acil koşman lazım. Hatta gerekirse şeyleri veririz.
Güzel, Alman piyadesi çaprazdan pinliyor. Biz de iteceğiz hadi. Evet. Evet, Türk piyadeleri de geldi desteğe. Bu arada denizde falan maalesef şeyi yakalayamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Güzel, şimdi şöyle arkaya sarkma yapacağımız için seni tutmam lazım benim. Bir. İkincisi tek piyadenin arkayı tutması lazım. Buradan itilmeyelim ha. Aman. Aman aman sakın. Atla vururuz zaten. Orada bir şey olmaz da. Tank nerede bu arada? Cepheye bir tank gelmişti. Güzel. Yerini sevdim tankın. Düzlüklere girebilirse aslında önümüzü yara yara gider. Güzel olur. Ne demiştik abi? Evet, fokuslarımız biraz sıkıntıya girdi ama tek bir Hindistan kuracağız dedik. Bu kadar olur. Şöyle çok space'e basmaya başladım. Anlık risk şeyim olduğu için. Dur ya, sen burada bekle. Paket yürümeyecek gibi diyecektim ki. Yürür. Paket yürür. Paket yürür hacı. Hiç sorun yok. Hariçte de nereye deneyebiliriz? Bak mesela çaprazdan pinle abi buraya. Heh. Cepheyi kaçırmayalım. Bak burayı es geçmeyelim. Bak buraya böyle arada destek şey yapalım. Alman piyadesinin içi nasıl mesela? Uf, süper. Evet, orada sıkıntı yani bizim için. Kayıp durumumuz ne? 10K vermişiz. 40K karşıdan vermiş. Üsttekinin liman kaybetmemesi lazım. Gerekirse biz bir gün oraya da gideriz yani. Hariçte bizim şu sivilimiz bir düşmemiş. Allah kahretmesin. Düşse mil basmaya başlayacağız hemen. Aman. Aman Ali Rıza Bey, tadımız kaçtı ya. Gerçekten tadımız kaçtı. Bak hala vuruyor ya. Tank olmasa var ya üstte. Büyük şey yani. Büyük avantaj. Oradan piyadeyi buraya kaydırdım. Nereden? Buradan mı? Güzel. İtiyoruz. Tile tile iteceğiz. Aslında sol cepheyle birleştirsek güzel olur. Şurada bir paket denenebilir. Ki deneyelim. Buyurun. Tüfek durumumuz bazen toparlıyor, bazen şey oluyor. Evet, bir piyademiz geliyor. Onu da üst cepheye kaydırırız. Dediğimiz gibi uçağımız yoktu diye hatırlıyorum. Ama şeyimiz gelmiş herhalde. Destek uçağı var. Güzel. Oradan itilmez Alman askeri. Yanlış yapıyorsun. O hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim. Arkaya bir liman atabiliriz. Supply'ımız kötü. Nasıl olur liman orada? Aslında supply base de hemen arkasında. Neyse, tek tile için şimdi değmez.
Evet, öyle tek başına vurma ama adama ha. Dur. İtebileceğimiz yerden ya. Şimdi güzel. Durum fena değil bu arada yani. 3 support'u da koyalım. Yani cepheye oturduğumuz için ben kötü görmüyorum. Eğer burada çok kötü bir mağlubiyet yaşanmazsa ki tanklar bizde, yani cepheyi bizim birleştirmemiz lazım. Tabii Alman'ın da biraz bir şeyler yapması lazım ki, değil mi? Yani bu iş bize bakmıyor bir tek. Evet, Türk vuruyor. Türk'ün arkasından vuralım. Kardeşlerimiz gelmişler. Yalnız koymayalım bunları. Evet, buradan vuruyor mesela. Pinle abi. Sağdan soldan pinleyeceğiz. Kafasına göre kimse bir yere ilerleyemeyecek. Güzel girdik. Yukarıya girdik. Ver abi orayı sen bana. Çabuk ver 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 ver. Ben o line'ı birleştireceğim. Çabuk. Ver 4x. Hemen hemen line'ımızı alalım. Hiç beklemeden ya. Beklemeden. Çok hızlı. Yukarıya doğru. Öyle ama bana hile yapma bak. Yasak o ha. O yasak yani. Bak çağırırım şeyi. Kuralcıyı çağırırım. Arkaya düşelim hemen. Ama Allah sakın. Sakın paşam sakın. İtilme öyle. Dur oğlum dur, kafana göre gönderme askeri. Ben burada harekat yapıyorum ya. Oğlum sen de gitme bir yere şimdi dur. Heh. Aç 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 aç, yolları aç bana. Güzel. Süper. Süper. Orayı sal bana, orayı sal bana. Birleşecek bak, orası birleşecek. Oranın birleşmesi demek bütün donanmayı buraya alıp buraya konvoy raid atmak demek. Evet, o arkadaki piyadeyi hemen düşebilir miyiz ya? Sakın oğlum bak itilmeyin hadi. Vur şuradan pinle ya. AI pinle. Şimdi bak bak görüyor musun? Bunlar demek ki oradan konvoyla supply almaya başladı. Biz de bunu engellemek için hemen donanmamıza diyeceğiz ki sadece orayı raid yapalım. Hemen donanmayı tek yere al. Şeyi de always alalım. İnşallah orada şeyimiz olacak yani. Cephede bir harekatımız olacak. Ama çaprazdan çok pinliyor namussuz ya. Biz de pinleyelim. Buyurun. Güzel, sen ilerle. Piyade geldi arkaya. Seni direkt buraya istiyorum ya. Koş ama koş bak, yerleşiyorlar, yerleşiyorlar ama. Dur dur dur, oraya vurma şu an, dur. Kendini toparla önce. Düzlük zaten, iteriz ya. Seni buraya alalım. Aman line'da pocket falan yemeyelim. Sakın. Sakın. Sen durma, dur dur dur, içim boşalmış. Evet, 22.85. Şurada konvoy rate'den kayıp verdireceğiz biraz. Evet, line'da yine itmişiz bu arada. Dokunduğumuz yeri itiyoruz. Güzel. Hatta burada bir paket deneyelim hemen. Buyurun. Hemen hazır piyadesi de yok. Çok güzel. Hemen biz de piyade düşelim. Bu kadar değil herhalde daha. Evet, gelen şey oraya gitsin.
Çabuk. Seni de buraya alalım. Sakın ha. Hey gençler. Şunun arkasına vur abi. Vur arkasına. Şöyle genel paket atıyoruz. Evet bak line'a güzel piyade çekiliyor. İt abi it. Şimdi şuradan ordu buff'ımızı bir alalım. Belki de o debuff ben basmıyorum ona ama. İki piyadesi burada buraya kaydıracak. Direkt buraya girebiliriz. O zaman supply'da sıkıntı yaşıyoruz. Evet, böyle cephelerde supply'da sıkıntı yaşıyorsan arkaya bir tane atacaksın abi. Şöyle atalım hemen. Ben fayda edeceğini düşünüyorum. Sen de öne git. Sen de buraya vur ki. Heh. Güzel. Evet, itilmeyin ha sakın. İtilmek yasak. Bir de şimdi atak mı alınır, defans mı alınır? Artık atağa kalktık gerçi. Atak alalım buyurun. Bir de Experience değil de Division atak yine varmış. Alalım buyurun. Güzel. Aa, darbe yemeyelim. Darbe yiyeceğiz herhalde. %20. Gerçi diğerlerinin de çok büyüklüğü yok. Biz neydik? Eyvah eyvah. Sıkıntı yaşamayalım ya. Ya yaşarsak ondan yaşayacağız gibi. Yapacak bir şey yok ya. Olacağına varır abi. Oraya girin. Çaprazdan ordu çekiyor. Yapmayın, müsaade etmeyin. Hatta bak şehre girebiliriz ya. Bir adam girdi şehre koşarak, onun içi boş. Güzel. Evet, bir piyade daha gitmişiz herhalde. Bir line daha. Evet, şunu da buraya çekiyoruz. Çok riskli bir paket. Arkaya bir çıkartmazsaydık var ya, bu çok dehşet bir şey olurdu da. Şuraya Dockyard gelmiş mi? Dockyard'ın kaç günü var? Az kaldı. Az sıkıntısınız ya. Oğlum sen vurma ya. Sen az defans yap. Tek piyade buraya. Güzel. Şimdi bak line falan boş gibi gençler. Boşsa ilerleyeceğiz. Öyle boşa yapmak yok. Arkalardan gideceğiz o zaman, yapacak bir şey yok artık. Alman vuruyor. Destek abi. Güzel. İteriz belki. Tek tile'da itersek orası biraz açılır bak. Çıkmaza girdi orası. Şurada bir paket ataydık iyi olacaktı. Aman sakın itilmeyin he. Eyvah eyvah sakın. Şöyle defansa mı sokmuş olduk ya? Şöyle iki piyade daha düşebiliyoruz. Güzel abi. Aşağılardan da itelim o zaman. Bazı yerler müsait buna. Oğlum cephe bekleyin he. Salmayın o kadar. Güzel bak. Konvoy raid'de devam. Ya gemiler iş yapıyor ya. Fena değil ya. Evet, oraya giriyoruz bu arada. Ama sana bir şey vermem gerekecek herhalde. Şöyle tek piyade kaydıralım.
Güzel. Burada da itiyoruz. Tamam abi, fetih budur ya işte. Evet, bir yerde toprak mı almışız biz? Şey bize geçti herhalde kontrolü. Aşağıda mı geçti yoksa? Bakayım. Aha, buranın kontrolü bize geçmiş. Güzel. Şehir bizde. Buranın altyapıyı kırsam var ya. Adilik olur. Aha, işte budur ya. İşte budur ya. Gerçekten ordu gibi ordu ya. Şerefsize de iyi. Polisler atmışlar ha. Güzel abi. Hemen piyade düşelim. Aşağı düşelim bu sefer. <clears throat> Ortalarda pek piyadenin cephe tutması lazım şu an. Tek şeyimiz o, derdimiz o. Ana sakın sakın. Oğlum sakın lan, itilme. Canına basarım sakın. Sakın sakın sakın. Geliyorsan buraya gel çabuk. Tek piyade. Oğlum şuraya koşun lan o zaman. Alman tank cephede bekliyor. Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum şuraya gitsenize. Emrini iptal et ya. Bak 3x, hemen 3x gel abi. Bak oranın supply'ının sıkıntısı ha. Gelse supply cuk gibi olacak da. Yetişiyor hadi ya. Az, az daha dayan ya. Yüzde kaç? 16. %20 olduğunda düşer. Çabuk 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 çabuk. Seni geride bırakacağız. Ulan pinliyor şerefsiz ya. Hayır hayır hayır. Oradan itilmememiz lazım. Oradan itilmememiz lazım. Çabuk çabuk. Şöyle çaprazdan pinleyelim bari mecbur. Önden itilirsek de itileceğiz. Şöyle en azından sen dur. Çok kötü yedik ya. Yetişir misin? Yetiştik biz yetiştik biz yetiştik biz yetiştik. Süper, tamam. Şimdi şurada 18 diyor. %18. Abi itileceğiz. Önden itiliriz. En azından şu yeni şeye bastık. Onu kaybetmeyelim Dockyard'ı. Supply'ı toplarız, vururuz bunu gene. Ki yukarıdan da gördüğünüz üzere Delhi'ye girilmiş. Yani bu bize yarar. Evet, o paketi gördüm. O paketi bir kere gördüm. Vermem. O paketi gördüm. Geçmiş olsun. Bir de sen dur. Gençler şuna vurun. Şu şerefsize vurun. Sen de buraya vur. O paketi gördüm. O paketi istiyorum. O paketi getirin abi. Çabuk. Allah seni kahretmesin ya. Şöyle gir bari şuraya. Heh, girdi güzel. Girdi. Tek en azından iki piyade paketimiz var. Yani boş değil. Evet, oraya da bir liman atabiliriz bu arada. Supply'ın durumu çok kötüyse. Kritikse en azından. Evet, biz tile'ımıza girelim. Yok dur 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 dur. Senin emir iptal. Senin emir iptal. Abi nasıl yetişebiliyorsun oraya ya? Ben yetişemedim geçen. Bilmiyorum, şey veriyor, tüfek veriyor. 200 tane. O 2,5K tüfek süper. Ver abi.
İşte piyadede fena değil yukarısı. Aşağıya verelim onu da. Depoda da şeyimiz var mı acaba? Şeyimiz. O gelir ya. Şöyle güzel tek piyademiz daha olmuş oldu. Yukarıdakini de buraya verelim. 16 16 güzel. Supply'ın çok aşırı ceremesini çekiyoruz. Kaybımız supply'dan. Tek, tek o yani. Hiçbir şey değil başka. Oğlum gidiyorsan buraya git bak. Süper. Süper bak. Süper. O paketi kapat. O paketi istiyorum. Çabuk. Oğlum önden itilmeyin ha. Şş. Tamam sen gideceğin görev yerine git. Aa, line salmışlar salaklar. Güzel ilerle. Abi herkese destek. Ya itilse de piyade ben limanımı aldım buradaki. Supply bizde. Supply geldiği anda buranın sıkıntısı çözülür. Hatta şöyle 4x verelim ki hızlı alalım supply'ımızı. Supply'ımı istiyorum. Açamazsın herhalde o paketi, o kadar değil. Ama hadi ver supply'ı artık. Hadi öldü askerler. Anasını sattığımın burada verdiğimiz kayıp var ya. 5K 5K veriyoruz habire. Tamam orası gitti geçmiş olsun. Orası gitti. Orası gitti geçmiş olsun. Güzel. Şimdi bak line'da nasıl oturduk? Nasıl oturduk line'da? Süper. İşte budur. Şimdi line açıldığı için buradan sonrası bize yazar. Onu da söyleyeyim. Evet itileceğiz. Yapacak bir şey yok ama şimdi itme sırası tekrar yine bize geçti. Abi Osmanlı bize niye yardımı kesiyorsun? İnanamıyorum abi. Şöyle yine piyademiz düşelim. Yukarıya verdik bu sefer. Paşam orada line'ları ayarlasın. Abi bak böyle salma işleri yapmayın. Ben sevmiyorum bunları ya line ataktayken. Şu an biz diğer dünyaya, dış dünyaya tamamen kapalıyız. Evet şöyle tek tile iteceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Abi buradan nasıl itebiliyor bizi ya? Bizim ordu mordu yok mu anasını satayım yukarıda? Paşam yakışmıyor yani. Ben nehir arkası seni iterim ki. Bir piyade bir piyade bırakmışım burada. Ben seni iterim. Şöyle bunları alalım abi. Şöyle vur abi. Çabuk çabuk çabuk. Hatta şöyle genel paket gibi bir şey oynayalım burada. Tek tek bırakmış çünkü. Genel atakta bile şu an iş yaparız biliyor musun? Şöyle yapalım hatta. Bak iki dağcı koymuş. O dağcılar itilir orada. Evet senin ama bak buraya yardıma gitmen lazım. Ondan ben söyleyeyim. Ayıp yani. Evet Almanya tekrar out diyor. Geçmiş olsun. Bir tane çekti mi? Ne yaptı? Evet.
Ne yarar bize? Aa, top tabii ki yarar. Topun araştırmasını yapalım. Açık durumunda ne durumdayız abi? Topta artıda olmak gerçekten sevdiğim şeylerden bir tanesi. Bak bak nasıl itiliyor buradan. Nasıl itiliyor? Allah'ım paket yemiş. Paket yemiş. Oradan vurmayın bari de paketi tamamlayalım gençler. Heh, araları kapat, doldur. İlerlemiyorsunuz değil mi? Ha, aferin. Paket falan atacağım çünkü dikkat edin. Süper. Şu paketi tamamla. Hemen vur tabii. Paketi gördü Alman tankı vursun. Ama yine mi itildik? Limanı vermeyelim ama limana kadar gelmişler. Ama Japon piyadesi var. Ben Japonlara güveniyorum. Şerefsiz line'a iyi oturdu ya. Ama bizimkiler de itiyor yukarıdan. Hadi bakalım ya. Ben güveniyorum abi. Bir çıkartma atabiliriz bu arada gerçekten. Şu line biraz daha otursun o zaman. İtiyoruz çünkü hala. İterken mantıklı değil o. Evet, burada ne veriyor ya? Artilleriye buff veriyor. Buradan bir yol seçelim bakalım. Bu şimdi sanırım anladığım kadarıyla şeylere veriyor buff'ı ama sağ taraf biraz daha moderne yakın. Biz de modern bir ordu olduğumuz için sağ almak daha mantıklı diye düşünüyorum. Evet ama sanki şey mi vardı? Önce military alalım. Şu an kaynakta da sıkıntıya girebiliriz çünkü. Şöyle tüfekte, topta tüfekte. Kaynak değil de. Evet, alt line'ı buraya gidin. Bak tek piyade orayı tutamaz. Evet, 300 bine yakın, 230 bin kesmişiz. Güzel. Konvoy raid hala devam. Bu da güzel. Boş mu abi önün? Önün boşsa yürüyeceksin. Önün boşsa yürüyeceksin abi. Hatta ben bir genel line'a mı çıksak diyorum. Fena bir fikir değil bence şu an. Sen geride bekle. Tek piyade gitsin. Güzel. Line'a eğiliyoruz abi. Çabuk. Boşluk gördün mü gireceksin ya. Boşluk gördün mü gir abi. Evet, üste piyade düşelim. Üst sıkıntıdaydı. Paşama verelim hata. Güzel. Adam kaptı işi ya cephede. Baksana 4'e 3 olmuş. Bak hala çapraz biniyor ya. Biz burada düzlüklerde at koşturalım. Adam hala çapraz binsin. Tamam güzel. Arkayı dolduruyoruz. Arkayı doldurmak önemli abi böyle şeylerde. Bak alt tıkandı mesela. Ne tıkanması ya. Ne tıkanması ya. Güzel. İtin abi. İtin. Ondan mı söyleyeceğiz? İtin.
İt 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 it, hiç affetmek yok. Taylı alırım. Alalım. Bak burada da alın. Burada da alın. Affetmek yok ya. Teces. Bak burada bir paket hadi ya. Buranın hakkı var ya bu. Buranın hakkı abi bu. Buranın hakkını vereceğiz. Sen de yürüme orada, arkamız dolu değilmiş. Tamam, piyadenin yine içi doluyor, güzel. Fena değil durum. Şuradan bir cephe birleşmesine bakar oyunun kaderi. Hatta birleştirelim. Bak 3 piyade geldi buraya. Buranın kritik olduğu anlaşıldı tekrar. Hemen yetişmesi lazım piyadenin oraya ki tamamlayalım. Şöyle çaprazdan pinleyeceksin ama bunu affetmeyeceksin. Hı. Güzel. Abi pin çok önemli ya. Evet bak aldık mesela. Ön taylı yine aldık. Şöyle hatta oradan atağa vuracaksın. Durmak yok. Evet orada bir paket. Paketi gör artık. Paketi bir gör. Military access ver. İttifak değil gerçi, pardon. Evet geçmiş olsun öncelikle. Şu Hindistan piyadelerin hepsi paket. Hepsi paket. Hepsi. Bir tanesi değil. Hepsi paket. Vur. Vur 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 vur. Düşene bir tekme de bizden. Düşene de bir tekme bizden bu arada. Promosyon gibi bir şey bizim için. Evet oraya yetişin ama bak. Arkasına vur abi, arkasına vur. Vur abi arkasına. Güzel abi. Enayiler cepheden nasıl kaçıyor bak. Ödlek gibi kaçıyorlar. Süper. Buradan sonrasının bir gerçeği var. Biz ona line attack diyoruz. Buradan sonra line attack'ta ben seni içinden geçeceğim oğlum. Senin kaçacak yerin kalmadı. Senin delik delik araman lazım şu an sağ solda. Şöyle alalım. Ya güzel yani, ben cepheye oturunca seviyorum. Bu arada arkadaşlar bir kayıt alalım burada. Bu sonraki bölümde zaten artık diğer fetihlere, hareketlere devam ederiz. Bakalım hayırlısı diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.